Düşünsene bir, torunlarımız etrafta koşuşturuyor. Koca bir ömür diyeceğiz.
Nasıl da parlıyor gözleri. O ışığının söndüğü günleri de görürüz inşallah.
Dengesini kaybedip balkondan.
Herkese merhaba. Bu bölümde Seher ve Yaman sevinçlerini kutlamaya devam edecekler. Hatta Yaman ve Seher büyük bir sevinçle konakta bekleyecekler. Ama maalesef ki ben Zeki'nin kesinlikle konağa gelebileceğini düşünmüyorum. Gelse de Canan kesinlikle Zeki'nin fikrini değiştirmek için elinden geleni yapacak. Yılan Canan artık her şeye burnunu sokmasın, bir kere de bir şeyden uzak kalsın diyenler videoyu beğensin lütfen. Maalesef ki ben Canan'ın kesinlikle bu durumdan da uzak kalabileceğini düşünmüyorum. Hatta Canan kısa bir süre sonra Zeki ile iletişime geçecek. Yılan Canan ilk başta kibar bir şekilde Zeki'nin fikrini değiştirmeye başlayacak. Ama Zeki kesinlikle fikrini değiştirmeyecek. Canan giderek kendini çaresiz hissetmeye başlayacak. Hepinize iyi seyirler.